Yanlış antibiyotik kullanımı yüzünden bugün basit dediğimiz bir enfeksiyon yarın tedavi edilmez bir kabusa dönüşebilir. Ne yazık ki ülkemizde antibiyotikler çok sık ve gereksiz yere kullanılıyor. Son yıllarda yeni antibiyotik molekülleri geliştirilemiyor. Yani gelecekte gerçekten ihtiyacımız olduğunda elimizde güçlü seçenekler azalabilir. Bu yüzden antibiyotik kullanımının çok akılcı olması şart. Nasıl ki bir ameliyata karar vermek için detaylı değerlendirmeler yapmak gerekiyorsa antibiyotik kullanım kararı için de aynı titizliği göstermek önemli. Çocuklarda hafif bir boğaz ağrısı veya biraz ateş var diye hemen antibiyotiğe sarılmamalıyız. Bakteriyel kaynaklı ciddi bir tablo varsa elbette çocuğun yaşına göre uygun bir antibiyotik verilebilir. Viral enfeksiyonlara antibiyotik etki etmez. Çünkü antibiyotikler virüsleri yok edemez. Buna rağmen neredeyse her viral enfeksiyonlara antibiyotik kullanıldığına maalesef ki sık sık şahit oluyoruz. Ailelerin de bu konuda bilinçli olması önemli. Antibiyotikler artık reçetesiz alınamıyor. Ancak bir şekilde temin edilip yanlış kullanım örnekleri maalesef hala görmekteyiz. Aynı şekilde tam tersi durumda, yani gerçekten antibiyotik kullanımını gerektirdiği durumlarda bazen de ille de antibiyotik kullanmayacağım diye inat etmek de çok doğru değil. O zaman çok riskli sonuçlar alabiliriz. Sonuçta her durumda dikkatli bir kar zarar hesabı yapmak gerekir. Ciddi bir bakteriyel enfeksiyon söz konusuysa antibiyotik kullanmamak çok daha büyük zararlara yol açabilir.